Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 1 Temmuz 2024 Pazartesi. Görüldüğü üzere saat 12'ye gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Seymen Gıda'nın halka arzı, Seğmen Kardeşler Gıda Üretim ve Ambalaj Sanayi Anonim Şirketi hissesi Seymen. Bilindiği üzere geçtiğimiz hafta itibariyle talep toplamıştı Borsa İstanbul'da. Bu haftanın ilk işlem gününde ise şirketin halka arz sonuçları açıklandı. Saat 11.19, 11.30 ve 11.31'de gelen KAP bildirimleri ile daha önce sabah saat 9.30 dolaylarında gelen KAP bildirimleriyle de Efor Çay'ın halka arzı açıklanmıştı. Bunu da Efor videoyu biraz önce de yayımladım kanalda göz atmak isteyenler için. Tekrar dönelim konumuza. Seğmen Kardeşler halka arzına bireysel yatırımcı yeterli talebi göstermedi. O seviyede göstermedi ki şirketin satmak istediği ortak pay satış lotları dahi iptal edildi. Neyden bahsediyoruz? Hemen ilk kapı ile başlayalım. Sayın paydaşlarımız denilmiş Gedik Yatırım Menkul Değerler AŞ'den yapılan KAP bildiriminde. Neden Gedik Yatırım'dan yapılıyor? Çünkü Gedik Yatırım bilindiği üzere şirketin konsorsiyum lideriydi halka arzında. Dönelim açıklamaya. Seğmen Kardeşler Gıda Üretim ve Ambalaj Sanayi AŞ'nin paylarının halka arzına ilişkin talep toplama işlemleri 26, 27, 28 Haziran yani geçtiğimiz hafta çarşamba, perşembe ve cuma günleri gerçekleştirildi. Halka arzda birim fiyat 30 lira. Ne demek? Lot başına 30 liradan sattık diyor. Sermaye artırımı yoluyla halka arz edilen 35 milyon TL nominal değerli pay yani lot demek. 35 milyon lot halka arz ile birlikte şirketin sermaye artırımında kullanılacaktı. 30 lirayla çarptığınızda 1 milyar 50 milyon lira yapar. Tamamının satışı gerçekleştirilmiş görüldüğü üzere. Ortak satışı yoluyla halka arzı planlanan 27 milyon lot ise satışı iptal edilmiş görüldüğü üzere. Olumlu mu? Biz küçük yatırımcılar için olumlu, şirket ortakları için olumsuz denilebilir ama şirket ortakları da bunu ilerleyen yıllarda halka arz etmeyi ya da etmemeyi düşüneceklerdir. Kısa vadede zaten edemezler. Zira halka arz taahhütleri var. Bir yıl boyunca yeni pay satmama üzerine. Devam edelim. Toplam halka arz büyüklüğü 1 milyon 50 milyon lira olarak gerçekleşmiştir. Neden? Bilindiği üzere bu şirketin halka arz büyüklüğü 1 milyar 770 milyon lira olarak gerçekleşecekti. Halka arz büyüklüğü nasıl bulunur? Satılacak lot sayısı 50, 59 milyon adetti. Çarpı 30 lira yani lot başına fiyat yaptığınızda halka arz büyüklüğünü bulmuş olursunuz.
Peki neden halka arz büyüklüğü bu tutara indi? Çünkü şurada da gördüğünüz üzere 24 milyon lotun satışı iptal edildi. Ortak pay satışı sadece şirketin kasasına girecek olan sermaye artırımı için 35 milyon lotun satışı gerçekleştirildi. Lot başına 30 liradan çarptığınızda 1 milyar 50 milyon liralık halka arz büyüklüğüne ulaşıldı. Halka arz fiyatı üzerinden yatırımcı grubu bazında talep ve dağıtım bilgisi ekteki tabloda yer almaktadır denilmiş. Gelelim o tabloya. Bu arada siz de indirebilirsiniz. Şurada PDF'i var. Tıkladığınızda şu görüntü açılacak. Şimdi yurt içi bireysel yatırımcıya 24,5 milyon lot ayrılmış idi. Görüldüğü üzere yurt içi bireysel yatırımcıdan yeterli talep gelmemiş. 19 milyon 124 bin lot talep gelmiş bireysel yatırımcıdan. Yani bizden, biz küçük yatırımcıyı kastediyorlar. Ve bu lotların neredeyse tamamı dağıtılmış. Şurada bir 100 bin lotluk fark var görüldüğü üzere. Bu da yanlış talepte bulunanlara verilmeyen lotlar. Yurt içi bireysel yatırımcıdan yeterli talep gelmemesi nedeniyle bu aradaki yaklaşık 5,5 milyon lot yurt içi kurumsal yatırımcılara ve yurt dışı kurumsal yatırımcılara pay edilmiş. Yurt içi kurumsal yatırımcılara 7 milyon lot ayrılmıştı. Bunu 10 milyon 72 bin adete çıkarmışlar. Yurt dışı kurumsal yatırımcılara da 3,5 milyon lot ayrılmıştı. Bunu da 5 milyon 900 bin lota çıkarmışlar. Yani kurumsal yatırımcı tahtadan %30 pay alacak iken görüldüğü üzere yaklaşık %46-47 seviyesinde pay almış. Bireysel yatırımcılara ise %70 seviyesinde pay ayrılacakken %54-55 seviyesinde pay ayrılmış. Olumlu mu? Biz kendimiz açımızdan düşünmek durumundayız elbette. Kurumsal yatırımcılarda fazla pay bulunması tahtanın en azından üzerimize yıkılma ve halka arz fiyatı altına inme ihtimalini azaltacaktır. Halka arz fiyatının altına inme riski var mıydı ki? Elbette ki vardı. Malum bilindiği üzere son dönemde halka arz edilen pek çok şirketin hissesi halen halka arz fiyatının altında. Ne gibi? Yiğit Akü hissesi Yiğit gibi, Horoz Lojistik hissesi Horoz gibi, Özyaşar gibi, Alkılıç gibi, Hareket hissesi Hırket gibi, Hareket Proje Taşımacılığı, Lilak hisse gibi, Koton gibi, Rıgyas gibi, Koç MT gibi, AVPGY gibi onlarca farklı hisse maalesef halen halka arz fiyatının altında işlem görmekte. Devam edelim. Halka arzı ile ilgili ilk bilgileri öğrendik. Halka arz işlemlerinde satılan lotların %5'inden fazlasını alan oldu mu herhangi bir yatırımcı, kurumsal ya da bireysel? Görüldüğü üzere böyle bir yatırımcı olmadı. Peki böyle bir yatırımcı olabiliyor mu? Evet, olabiliyor. Biraz önce yüklediğimiz videoda Efor Çay'ın halka arzına dair çektiğimiz videoda A1 Kapital'in ilgili fonunun %5'ten fazla pay aldığını gördük. Ancak burada yani Seğmen Kardeşler Gıda Üretim ve Ambalaj Sanayi AŞ hissesi Seymen'de tüm lotların %5'inden fazla pay alan olmamış. Gelelim içsel bilgiye sahip ulaşabilecek şirkette idari sorumluluğu bulunan kişilerin halka arzdan lot alıp almadığına. Buna da göz atabiliyoruz. Görüldüğü üzere PDF'i var. Tıkladığınızda şu tablo açılacak. Ercüment Kenar, Seğmen Kardeşler Gıda Üretim ve Ambalaj Sanayi AŞ'de çalışan bir kişi olduğunu görüyoruz. 100 lot almış. Ahmet Aka, Gedik Yatırım Menkul Değerler AŞ'de çalıştığını görüyoruz. 5000 lot almış. Yunus Emre Yeni Kalaycı yine Gedik Yatırım'da çalıştığını görüyoruz. 50 lot almış. Rıdvan Enver Advan Gedik Yatırım'da çalıştığını görüyoruz. 106 lot almış. Gülten Esen Gedik Yatırım'da çalıştığını görüyoruz. 2000 lot almış. Ferika Aslı Okumuş Seğmen Kardeşler'de çalıştığını görüyoruz. 50 lot almış ve Gedik Yatırım Menkul Değerler AŞ kurumsal yatırımcı olarak kendisi katılmış. 1.666.666 adet Seğmen Kardeşler hissesine sahip olmuş. Önemli bir rakam. Zira toplam satılacak lotlara bir kez daha dönecek olursak satılan lotlara 35 milyon lotun sadece 1.666.000 adedi Gedik Yatırım'ın elinde bulunuyor görüldüğü üzere. Bunun da yüzdesel bazdaki durumu %4,76'ya halka arz edilen lotlardan bahsediyorum elbette. Onların arasında %4,76'ya tekabül ediyor önemli bir sayı. Son olarak halka arz taahhütlerine ve benzeri konulara değinerek son verelim. Seymen'in lot başına 30 liradan işlem görmeye başlayacağını söyleyelim. Halka açıklık oranı %33 oldu yaklaşık olarak. Katılım endeksine uygun şekilde değerlendiriliyor. Gedik Yatırım öncülüğünde konsorsiyum liderliğinde halka arz gerçekleştirildi. Şirket halka arzdan elde ettiği 1 milyar lirayı %30'unu yeni yatırımlarında, %50'sini işletme sermayesinde, %20'sini ise entegrasyon ve modernizasyon yatırımlarında kullanacağını deklare etmiş idi onaylı izahnamesinde. Gelelim taahhütlerine. Şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı yapmama, şirket ortakları bir yıl süreyle pay satışı gerçekleştirmeme ve 30 gün boyunca da fiyat istikrarının planlanması taahhüt edilmişti. Görüldüğü üzere halka arzın onaylı izahnamesinde. Bunlardan da bahsettikten sonra son olarak gelelim ne zaman işlem görmeye başlayacağına dair bilgiye. Henüz bu konuda bir kap bildirimi geçilmedi. Bir kez daha kapını yeniledim ama yok böyle bir bilgi. Tahminimize gelelim ki büyük ihtimalle böyle gerçekleşecektir. 3 Temmuz Çarşamba ya da 4 Temmuz Perşembe günü Seğmen Gıda Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacaktır. Çok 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 düşük ihtimalle 5 Temmuz Cuma'ya kalabilir. Umarım bol kazanç getirir yatırımcısına ve yatırımcısını halka arza girdiğine pişman etmez. Lotların büyük kısmının yarıya yakınının kurumsal yatırımcıya gitmesi olumlu. Kurumsal yatırımcının zararına satış yapmamasını ve bireysel yatırımcının da artık pek çok hisseden sonra yeniden halka arzda yüzünün gülmeye başlamasını umalım. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler, borsada herkese bol kazançlar.